Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Sweatcoin nedir ve nasıl kazanılır onu anlatacağım. Sweatcoin, iki bin on beş yılında Londra'da kurulan bir adım takipçisi ve ödüllendirme uygulamasıdır. Kullanıcılar, yürürken, koşarken, bisiklet sürerken, dans ederken veya diğer aktiviteleri yaparken adımlarını takip ederek Sweatcoin kazanabilirler. Sweatcoin'ler, uygulama içi ürünler ve hizmetler için kullanılabilir veya gerçek paraya dönüştürülebilir. Sweatcoin'i kullanmak için öncelikle uygulamayı telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Uygulamayı indirdikten sonra, hesap oluşturmanız ve konumunuzu ayarlamanız gerekiyor. Sweatcoin kazanmanın birkaç yolu vardır. Adım atmak, Sweatcoin'i kazanmanın en temel yolu adım atmaktır. Uygulama, G P S ve diğer teknolojileri kullanarak kullanıcıların adımlarını doğru bir şekilde sayar. bin adım, bir Sweatcoin'e eşittir. Reklamları izlemek, günde üç reklam izleyerek ek üç Sweatcoin kazanabilirsiniz. Arkadaşlarını davet etmek, arkadaşlarını davet ederek ek Sweatcoin kazanabilirsin. Özel etkinliklere katılmak, Sweatcoin, zaman zaman özel etkinlikler düzenler. Bu etkinliklere katılarak ek Sweatcoin kazanabilirsiniz. Sweatcoin'ler, uygulama içi ürünler ve hizmetler için kullanılabilir. Örneğin, giyim, ayakkabı, elektronik ürünler, spor malzemeleri, hatta uçak bileti bile satın alabilirsiniz. Sweatcoin'leri gerçek paraya dönüştürmek için en az yirmi Sweatcoin biriktirmeniz gerekiyor. Sweatcoin, sağlıklı yaşamı teşvik eden ve aynı zamanda para kazandıran bir uygulamadır. Eğer daha aktif bir yaşam sürmek ve para kazanmak istiyorsanız, Sweatcoin'i deneyebilirsiniz. Sweatcoin, son zamanlarda bazı önemli gelişmeler yaşadı. Şirket, iki bin yirmi iki yılında kripto para birimi Sweatcoin, S W E A T, piyasaya sürdü. S W E A T, Sweatcoin'leri gerçek paraya dönüştürmek için kullanılabilen bir E R C yirmi token'ıdır. Sweatcoin, iki bin yirmi üç yılında da büyümeye devam ediyor. Şirket, dünya çapında yüz milyondan fazla kullanıcıya sahip. Sweatcoin, yakında daha fazla ülkede kullanıma sunulacak. Sweatcoin, sağlıklı yaşamı teşvik eden ve aynı zamanda para kazandıran bir uygulamadır. Şirketin gelecekte ne gibi gelişmeler yapacağı merakla bekleniyor.